Bir kimsenin arkasından konuşuyorsunuz, konuştuğunuz her şey doğru. Ama gıybet oluyor. Bakın konuştuğunuz her şey doğru ama. Ama o kimsenin hoşuna gitmiyor bu. Hoşuna gitmeyen bir şey söylüyorsunuz. Ne kadar doğru olursa olsun eğer onun hoşuna gitmeyen bir şeyse bu gıybet oluyor. Eğer onun arkasından konuştuğunuz şey onda normalde yok ise bu daha büyük günah, bu da iftira oluyor. Allah muhafaza eylesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin zamanında iki kadın oruç tutmuşlardı. İki kadın oruç tuttuklarında böyle işte bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin haberi oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onlara bir tas gönderdi. Onlar oruç tuttu denilince o dedi ki onlar yedi içti. Ne oruç tutması? Onlara o tası getirdiler. Dediler ki siz oruç tutmamışsınız, yiyip içmişsiniz. Yiyip içtiklerinizi buraya kusacakmışsınız dediler. Ve o iki kadın tası doldurdular kan ve et parçasıyla. Gıybetten dolayı. Hani Hazreti Ayşe annemiz bir kadından için demişti. Yani bir kadın gelmişti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bir şey danışacaktı. Allah Resulüne dedi ki, hani o boyu kısa kadın var ya dedi. Ona dedi ki gıybet ettin ya Ayşe. Kus. Kan kustu Hazreti Ayşe annemiz. O yüzden bir kimse doğru ama bakın söylediğiniz şey. Yani o kimse örneğin içki içti. Ama o içkisini saklıyor, içki içmesini saklıyor, yapmış olduğu hatayı saklıyor, yapmış olduğu günahı saklıyor. Bunu böyle eşkara herkese anlatmıyor. Siz onun eğer ki o hatasını, o kusurunu onun arkasından söylerseniz gıybet ettiniz.